Şimdi eşyayı çektiğimizde çizikler şöyle daha çok gözüktü arkadaşlar. Evet, şimdi çizgimizi görüyorsunuz. Bir kat geçtim. Şimdi bir daha geçeceğim. Dök arkadaş. Tamam. Şimdi bakalım ne derece gidecek. Bakın. Şimdi onun şura yaptığımız yer. Bakın onun sağ tarafı. Şu da sol tarafı. Yani şura başarılı oldu. Şimdi bütününü göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi şimdi şöyle hafif sıraladık. Şöyle polisajını yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada şöyle göstereyim. Her yerde çizik vardı. Şimdi birazdan oradaki o çiziyi gösterdim ya. Bunlar tamamı gitti. Şimdi rengini vereceğiz, yani parlaklığını. Parlaklığı değil, ipek mat aslında. Ama ıslakken böyle parlamış gibi duruyor. Tabii canlı duruyor yani. Bu polisajla toz, toprak, gürültü olmuyor arkadaşlar. Bakın makinenin sesine bu kadar. Sadece elektrikli süpürgeyle tozu toprağı süpürüyoruz. O. Cila üzerine polisajda derin çizikler gitmez arkadaşlar. Böyle küçük çizik olması lazım. Parkenin düzgün olması lazım. Yani sistre gerektiren yerde bu işlem olmaz. Yani huzurlu olmuş olur. O bilgiyi verelim. Bakın şu çizginin devamı. Bakın şurası eşyadan dolayı. Bir de şu ayrıntı, eşya varken bu olayı yapabiliyoruz. Eşyaları bir kenara çekip hemen buranın polisajını yapıp tekrar geri bu tarafa alabiliyoruz. Çabucana kuruyor. Bu ayrıntıyı da vereyim. Şimdi işleme devam. Bakın buradaki boydan boya olan çiziğimiz gitti. Şöyle de göstereyim. Ve parkenin rengi daha doğal hale geldi. Şu şekil. Hemen hemen bütün çizikler %90 oranında gitti. Çünkü neden? Derin değildi. Yüzeysel olduğu için gitti. Yani derin çizikler gitmez arkadaşlar.